Değerli arkadaşlar, Gazze şeridinde yaşanılan katliama dönük Müslüman coğrafya yönetimlerinin şu anda sürdürmekte oldukları politika bir yönüyle baktığın zaman acaba katliama dönük bir kanıksama mı doğdu cümlesini de beraberinde getiriyor. Çünkü sonuç itibariyle baktığınızda refaha dönük yeni saldırıya hazırlanan bir İsrail, bütün dünyayı karşısına almış bir İsrail ve giderek geri adımlar atmaya devam eden, garip bir şekilde olayı fazla kaşımayan, gündemden düşüren Müslüman ülke yönetimleri. Bu konuda tabii ki Enver İbrahim'i ayrı bir yere koymak lazım. Malezya Başbakanı gerçekten özü sözü bir bir politikacı olarak özellikle ekonomi alanında İsrail'e karşı net bir tavır sergileyen çok ender Müslüman liderlerden biri oldu ve Malezya'nın tüm limanlarını, ki Malezya o bölge çok büyük üretim kabiliyeti olan bir bölge, Malezya'nın bütün limanlarını ve kargo sistemlerini İsrail'e kapattı. Yani bugün e, İsrail'e mal taşıyan veya İsrail'le sermaye açısından bir bağlılığı olan herhangi bir e, şirket e, Malezya'dan mal alamıyor, limanlarına bile uğrayamıyor. Bu esasında bütün bir Müslüman coğrafyanın, özellikle de Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Türkiye gibi e, bu bölgede zamanında İsrail'le ekonomik ilişkiler kurmuş devletlerin bir yerde yapması gereken bir işlem. Şimdi yerel seçimler çerçevesinde muhalefetin Filistin konusunu bu şekliyle kaşıyor olması iç siyasetin olağan bir tezahürü. Yani Türkiye niçin İsrail'le e, ticari faaliyetleri kesmedi? Bunu sorguluyor. Toplum da sorguluyor. Esasında rakamlara baktığım zaman enteresan da bir durum ortaya çıkıyor. E, iki bin yirmi üç yılı Ekim, Kasım, Aralık döneminde Türkiye'nin İsrail'e bir milyar yirmi iki milyon sekiz yüz otuz dolarlık bir ihracatı devam ettiği görülüyor. Yani bir ihracat ve ithalatımız var. Üzücü olan Ocak e, iki bin yirmi dörtte TÜİK rakamlarına göre, biraz önce söylediğim rakam Türkiye İhracatçılar Meclisi rakamıydı. TÜİK yani Türkiye İstatistik Kurumu rakamlarına göre bu ihracat Ocak iki bin yirmi dörtte üç yüz elli milyon dolarla devam ediyor. Ve İsrail'den alınan da yüz kırk bir milyon dolarlık bir e, mal var. Böyle de bir e, atmosferde yaşıyoruz. Yani Türkiye'nin siyasi otoritesi, iktidarı Adolf Hitler'likle suçlayabiliyor Netanyahu'yu ama işin perde arkasında ticaret şu veya bu şekilde devam ediyor. Ama pek de öyle ahım şahım devam etmiyor. Çünkü gördüğüm kadarıyla Türkiye'nin iki bin yirmi ikiye göre iki bin yirmi üçte İsrail'e olan ihracatı yüzde yirmi dokuz düşmüş. İsrail'den ithalatı ise yüzde elli dokuza kadar gerilemiş. Yani iki bin yirmi ikide zirve yapan ticari ilişkiler iki bin yirmi üç itibariyle sönmeye başlamış. Bence lafı uzatmayacağım. Eğer Türkiye'nin siyasi idaresi ve e, iktidarı zaten gerilemekte olan bu ticaretten bir beklentisi yoksa, siyasi tutarlılık ve toplumsal e, beklentiler ayrıca bence ahlaki olarak da Malezya gibi davranırsa daha iyi olur. Fikir olarak söylüyorum. Malezya gibi niye davranmıyorsunuz demiyorum. Davranmakta yarar vardır. Çünkü yaşanılan yarın bir gün her şey gözümüzün önünde olduğu için her şey konuşulacak. Her şey didik didik edilecek. Ve ortaya çıkan tabloların hesabı belki de zor verilecek. Bence siyaset İsrail'le olan ticarete engel koymalıdır. O zaman tutarlılık yükselmiş olacak. Hoşça kalın.